Merhaba, ben Enes. Bugün Huawei markasının G T beş model akıllı saatin incelemesini, G T dört ile kıyaslamasını, ne gibi yenilikler var, G T beşi almak için fiyat farkını verecek yenilikler var mı, bunlara bakacağız. Video bölümlere ayırdım. Direkt merak ettiğiniz kısma gidebilirsiniz. Yine saati almayı düşünüyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Bu arada gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları hem WhatsApp kanalımda hem de Telegram kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında link mevcut. Size hangisi uyuyorsa ona katılabilirsiniz. Eğer videom işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. G T beş modeli G T üçten beri aynı olan ekran boyutu, çözünürlüğü ve piksel yoğunluğuyla geliyor. Yani bir nokta kırk üç inçlik dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı, üç yüz yirmi altı P P i'lik AMOLED bir ekranı mevcut. Yine otomatik ekran parlaklığı bulunuyor. Rahat bir şekilde güneş altında ekranını görebiliyorsunuz. G T beş modelini kırk altı milim ve kırk bir milim olmak üzere erkek ve kadın olarak iki farklı boyda alabiliyorsunuz. G T beş modelinde G T dört modelinde olan yine tasarımsal açıdan sekizgen kasa tipi korunmuş. Bezelin iç kısmı G T beş modelinde de sekizgen olmuş. Benim bu gözüme daha hoş geldi açıkçası. Yine G T dört modelinde olduğu gibi paslanmaz çelik, el yapımı fırçalanmış, özel işçilikle parlatılmış bir kasa tasarımı bulunuyor. Yani burada akıllı saati hem ilk elinize aldığınızda hem de kullanmaya başladığınızda gerçekten premium bir görüntüsü bulunuyor. Yani premiumda bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Tasarımsal açıdan yine G T dört modelinde olduğu gibi yan kısmında iki adet düğme konumlandırılmış. Buradan direkt menüsü arasında gezebiliyorsunuz. Bu dönerken de böyle taktiksel olarak böyle minik minik de bir titreşim veriyor akıllı saat. Şu bezelin iç kısmındaki renkleri de böyle açıktan koyuya doğru yapmışlar. Bu da güzel bir kontrast katmış. Yine buradaki dakika süreleri G T dört modelinde olduğu gibi korunmuş. Kumaş desenli bir silikon kayış bulunuyor. Yani dışarıdan bakıldığı zaman kumaş gibi duruyor. Ancak içten bakıldığı zaman silikon ve malzeme kalitesi gerçekten üst seviyede diyebilirim. Şöyle şu kısımlarda kordonun takılma yerleri değişmiş. G T dört modelinde biraz daha böyle klasik saatlere benziyordu. Burada tek tuşla kolay bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bunlar yirmi iki milimetrelik standart kordonlar olduğu için bu tip standart bir kordon alıp direkt takabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Hatta şöyle bir takalım. Gördüğünüz gibi şu an saat bambaşka bir görünüme ulaştı. Yani bu tarz standart bir kordonun takılabilmesi bence güzel olmuş. Yani şöyle gördüğünüz gibi saat bambaşka bir görünüme ulaşıyor kordonla birlikte. Geçen sene siyah modelini incelemiştim. Bu sene bu metalik parlak olan tasarım gerçekten çok daha premium duruyor. Arka kısımdaki sensörlerin de tasarım şekli değişmiş. Bu arada akıllı saat böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kablosuz şarj standı, saatin kendisi ve kullanım kılavuzu geliyor. G T dört modeline göre bir nokta bir gram daha hafiflemiş. yetmiş üç nokta yedi gramlık bir ağırlığı bulunuyor kordonla birlikte. Yani boyutuna göre hafif hissettirdiğini söyleyebilirim. Tam olarak ortalama boyda bir akıllı saat.
Akıllı saatin bir teknik özelliklerine de baktığımız zaman yine G T dört ile aynı şekilde Bluetooth beş nokta iki ile birlikte geliyor. G T dört modeliyle aynı şekilde beş yüz yirmi dört miliamperlik bir batarya mevcut. Fabrika verilerinde maksimum pil ömrü yedi gün, tipik pil ömrü olarak da beş gün olarak belirtilmiş. Ben akıllı saati beş gündür kullanıyorum. dört günde koluma taktım. iki kere de spor yaptım. Ara ara görüşmeler de yaptım. Şu an şarjımın yüzde yirmi sekiz olduğunu görüyorsunuz. Bu beş günlük vaadini yerine getiriyor. Biraz daha fazla müzik dinlerseniz, daha fazla kullanırsanız yani üç dört güne kadar bu süre düşebilir. Ancak genel olarak bence normal ortalama bir kullanıcı için beş ile yedi gün gibi bir sürede bu akıllı saati pilinin gideceğini düşünüyorum ki bu Huawei saatlerin en güçlü olduğu taraflardan birisi, batarya performansı açısından iyi bir iş çıkartıyor. Yine on beş dakikalık şarj ile tüm gün boyunca yetecek derecede bir hızlı şarj özelliği mevcut. Sıfırdan yüze de altmış dakikada doluyor akıllı saat.
Saat gördüğünüz gibi illaki şarj dokuna ihtiyaç duymadan kablosuz bir powerbank üzerinden de şarj olabiliyor.
Şöyle teknik özellik kısımlarını kıyasladığımız zaman suya karşı dayanıklılık seviyesi açısından da yine beş A T M'lik bir dayanıklılığı bulunuyor. Yani burada elinizi yıkayabilir, duşa girebilir veya yüzme sporunda da hem tuzlu suda hem de tatlı suda G T beş modelini kullanabilirsiniz.
Bu arada akıllı saatte donanımsal bir N F C var ama şu anlık işletim sistemi gereği bunu bir yerde aktif bir şekilde kullanamıyoruz. Umarım bir güncelleme ile birlikte bir ödeme sistemi bu N F C'ye bağlanır.
Ölçüm tutarlılık kısmına geldiğimiz zaman yine parmaktan nabız ölçen oksimetre ile yaptığım testte benzer sonuçlar aldım. Yine burada sağlık izleme kısmında gördüğünüz gibi tüm sağlık ölçümlerini gerçekleştirebiliyor. G T dört modeline bilmiyorum güncellemeyle geldi mi? Ben incelediğimde yoktu. Bu deri sıcaklığı ölçme özelliği de mevcut. Şöyle bir deri sıcaklığı ölçme testini de yapalım. Şu an otuz nokta dokuz olarak gözüküyor. Ateş ölçerle ölçtüğüm zaman otuz bir nokta yedi olarak ölçtü. Yani aralarında böyle bir fark var. Bir de şöyle bir şey var. Normalde bu ateş ölçerlerde vücut ve obje olarak gördüğünüz gibi iki farklı mod bulunuyor. Yani vücudu aldığım zaman daha yüksek ölçüyor ateş ölçer. Normal gerçek vücut sıcaklığını ölçüyor. Ancak obje kısmını aldığım zaman biraz daha düşük ölçüyor. Akıllı saat de tam olarak bu obje kısmına benziyor denebilir. Yani böyle bir deri ölçme özelliği de bulunuyor G T beş modelinde.
Uyku kısmına geldiğimiz zaman akıllı saat burada haftalık olarak uyuduğunuz saatleri gösteriyor. Yine günlük olarak yattığınız saati, kalktığınız saati. Burada uykunun evrelerini görüyorsunuz. Akıllı saat üzerinden de aynı detayları burada görebiliyorsunuz. Burada ekstra gündüz uyursanız bunu da akıllı saat ölçebiliyor. Uykuyla alakalı tüm istatistiksel verilere ulaşabiliyoruz. Uykudaki nabız atışımız, solunum derecemiz yine burada kısa uykuyla şekerleme olarak burada belirtmiş. Yine burada uykuya bir puan verip size diğer kullanıcılarla kıyaslayıp öneriler de veriyor.
Spor kısmında yine yüzden fazla sporu destekliyor akıllı saat. Spor yapma ekranındayken mesafe, süre ve kalori cinsinden hedef belirtebiliyorsunuz. Yine burada kurslar ve planlar olarak kısım da mevcut. Burada koşu parkurları bulunuyor. Yine rota çizimi kısmında da önceden belirlediğiniz rotayı akıllı saat üzerinden gidebiliyorsunuz. Ancak bu özellik sadece büyük şehirlerde çalışıyor. Onu da şuradan egzersiz kısmına basıyorsunuz ve şuradan rota kısmına bastığınız zaman bu şehirde bunun desteklenmediğini görüyoruz. Ben şu an Balıkesir'de ikamet ediyorum. Şu an Türkiye'ye bastığım zaman gördüğünüz gibi Ankara, İstanbul ve İzmir şehirlerinde önceden belirlenen rotaları akıllı saat içerisine yükleyerek akıllı saatin size o şekilde yönlendirmesini sağlayabiliyorsunuz.
Evet, şöyle bir yürüyüş yapalım. Rota kısmını da test edelim. Çevrim dışı haritalar kısmında yine. Şöyle açık alanda yürüyüşe basalım. Şu an G P S'e bulmaya çalışıyor ve hızlı bir şekilde G P S'e buldu. Buradan ileri diyelim.
Egzersiz başladı.
Evet, egzersiz başladı. Evet, on iki dakikadır yürüyüş yapıyorum. Şöyle yukarıya doğru bastığım zaman şöyle gördüğünüz gibi yaptığım rotayı direkt buradan görebiliyorum. Yani markete kadar gözüküyor gördüğünüz gibi. Şuradan tekrar böyle geri çıkarak yaptığınız rotayı görüyorsunuz. Yani bu bulunduğunuz ilin haritasını indirdiğiniz zaman şu an ben Balıkesir'deyim. Gördüğünüz gibi şu an bulunduğum parkın adı da çıktı. Burada gördüğünüz gibi kendinize odaklı da bakabiliyorsunuz. Bastığınız zaman genel olarak yaptığınız tüm rotayı da görebiliyorsunuz. Şurada da pusula kısmı mevcut. Bu arada Pental haritalardan kullanıyor bu kısmı. Yine burada spor yapma ekranındayken müzik çaları kontrol edebiliyorsunuz ve telefonunuzun yine müzik kısmında kontrol edebiliyorsunuz. Dönüş rotası kısmına bastığınız zaman gördüğünüz gibi geri döndüğünüz rotayı da buradan takip edebiliyorsunuz. Geri dönüş rotası özelliği sayesinde. Şöyle gördüğünüz gibi şurada nereye dönmem gerektiği gösteriliyor. Yine egzersiz sona erdikten sonra da akıllı saat üzerinden de gördüğünüz gibi haritayı görebiliyorsunuz ve diğer tüm verilere de erişebiliyorsunuz.
Yine burada çevrim dışı haritalar kısmında bulunduğunuz şehri indirerek geri dönüş rotası özelliğini kullanabiliyorsunuz. Burada bir araya giriyorum. Eğer buraya kadar video işine yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursan çok sevinirim. Yine göğsüme Polar'ın kalp atış hızı sensörünü takarak kırk dört dakikalık bir iç mekan egzersizi gerçekleştirdim. Maksimum nabız açısından ufak farklar mevcut. Ortalama nabız açısından oldukça benzerler. G T dört modelinde yakılan kalori açısından geçen sene Polar'a göre epey fark vardı. Bu sene kalori kısmındaki hata payı epey azaltılmış. Yani kalori kısmında Polar'a çok daha fazla yaklaşmış. Anlık nabız grafiklerindeki detaylara biraz daha yakından baktığımız zaman görebildiğiniz gibi çok benzer olduklarını görüyorsunuz. Tabii ki burada Polar göğüsten ölçüyor, akıllı saat ise koldan ölçüyor. Mutlaka ufak bir sapma olacaktır. Yani yine de bence sağlık takibi açısından iyi bir iş çıkartıyor G T beş modeli. Burada dört modeli de iyi bir iş çıkartıyordu. Sensörlerinde yine ufak bir gelişme olduğunu belirtiyor firmada.
Şöyle gördüğünüz gibi on sekiz dakikalık bir yürüyüş egzersizi gerçekleştirdim. Akıllı saatin bağlı olduğu telefonu yanıma almadım. Burada G P S doğruluklarına da şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi bu iPhone on beş modeli yanımdaydı. Polar'ın da H iki kalp atış hızı sensörü vardı. Şöyle baktığımız zaman benzer rota çizgisini erişmiş. Şurada hatta bayağı bir git gel yapmıştım. Yine burada da gördüğünüz gibi aynı şekilde belirtilmiş. Yine grafik açısından da benzer olduklarını görüyoruz. Yani G P S doğruluğu başarılı denebilir. Şöyle ayrıntılar kısmına baktığımız zaman da burada yüz altı kalori, yüz dört kalori on sekiz dakikalık yürüyüşte. Maksimum nabız yüz on dokuz, yüz on beş, ortalama yüz bir, yüz iki olarak ölçmüş. Yani genel olarak yürüyüş açısından da başarılı bir performans sağlamış hem G P S takibi hem de nabız kısmında.
Bildirim kısmına geldiğimiz zaman akıllı saatte bir hoparlör bulunuyor, mikrofon da bulunuyor. Görüşmelerinizi direkt akıllı saat üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zil sesi kısmına basarak seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Akıllı saat üzerinden bir numara çevirerek arama özelliği G T beş modeline gelmemiş maalesef. Bence gelmesi gerekiyordu.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle S M S geldiğinde de alt tarafta hızlı mesajla yanıtlama kısmı çıkıyor. Emoji ile cevap verebiliyoruz. Yine şuradan açılır klavye çıkıyor ve buradan da eski T dokuz klavyeler gibi yazabiliyoruz. Yani böyle yazmak aslına bakarsanız düz klavyeye göre bence çok daha iyi. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde buradan yazabiliyorsunuz. İleride bir güncelleme ile birlikte sesli dikte özelliğinin de geleceği belirtiliyor. Umarım en kısa süre içerisinde bu gelir. Bu arada bildirimleri de şöyle gördüğünüz gibi gruplamalar halinde yapıyor. Yani burada örneğin Gmail'den gelen bildirimler tek klasör altında, Huawei uygulamasından gelen kısımlar, işte mesajlar veya aramalar tek tek başlık altında birikiyor bildirim kısmında. Şöyle bildirim geldiği zaman alt kısımda bir kısa bir şekilde uyarı e, şeklinde geliyor. Yine aynı şekilde WhatsApp'tan gelen bildirimleri de klavye üzerinden yanıtlayabiliyorsunuz. Yani şöyle kolunuza takılıyken buradan rahat bir şekilde böyle yazabiliyorsunuz. Burada üst kısımda şöyle gördüğünüz gibi yazmak istediğiniz yazının önerilerini görüyorsunuz. Şöyle abone yazmak istedim ancak onu şu an bulamadık. Eğer normal yazmak isterseniz böyle buradan da yazabilirsiniz. Yani bazı şeyleri bulamadığı için. Gör-, Burada da yine aynı şekilde öneri de çıkıyor gördüğünüz gibi. Yani şöyle ekstra bir de yani yazıya emoji de ekleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Buradan da direkt göndere bastığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi direkt otomatikman gönderiliyor mesaj. Bu arada gelen emojileri gösterebiliyor akıllı saat. Gelen resimleri ve gelen videoları ise göremiyorsunuz akıllı saat üzerinden. Sadece ne olduğununla alakalı video veya fotoğraf gibi bilgi çıkıyor. Yine buradaki bildirim kısmından gördüğünüz gibi hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsanız tek tek burada seçme imkanı mevcut. Yani uygulama almama veya bir bağlantı sorunu gibi bir sorun gözlemlemedim. Favori kişilerinizi kaydetme kısmında yine on kişiyle sınırlı kalmışız maalesef. Rehberinizdeki tüm kişileri saatin içerisine ekleyemiyoruz. Yani her arayan kişinin adı saatin ekranında çıkıyor. Ancak buradaki kişiler kısmına sadece on kişiyi ekleyebiliyoruz.
Evet, şu an sesimi Huawei'nin G T beş model akıllı saatinden duyuyorsunuz.
Şöyle yol kenarında yürüyüş yaparken bir telefonla görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde aktaracak. Şöyle gördüğünüz gibi elimi uzaklaştırıyorum. Sesim uzaklaşıyor. Yaklaştığım zaman da tekrar yaklaşıyor. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Yine tema kısmında uygulaması üzerinde bol miktarda tema seçeneği mevcut. Hem ücretli hem ücretsiz olarak güzel olanlar ücretli kısmında kalmış açıkçası. Yine burada bunları istediğiniz gibi ekstra renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Neredeyse her temanın kendine özel bir devamlı açık ekran teması bulunuyor. İşte kolunuzdan çıkardığınız zaman veya uyuduğunuz zaman da direkt akıllı saat uyuduğunuzu anlayarak devamlı açık ekran özelliğini de kapatıyor. Yine istediğiniz özel resmi de akıllı saatin ekranına ekleyebiliyorsunuz.
Müzik yükleme kısmına geldiğimiz zaman Android bir telefonda uygulamadan müzik kısmına geliyoruz. Buradan müzik yönetimi ve artı butonuna basarak telefonumuzdaki M P üçleri veya burada gördüğünüz formattaki dosyaları akıllı saatin içerisine atabiliyoruz. Dosya transfer testi de yapalım. dokuz adet M P üçü şöyle bastım ve şu an göndermeye başladı.
Müzik yükleme kısmında tam olarak ne kadar bir donanımın olduğu marka tarafından belirtilmediği için ben içerisine dolduracak kadar müzik yükleyemedim. Yani burada Huawei donanım kısmında çok fazla bilgi vermiyor. Genel olarak hani müzik yükleme veya saatten müzik dinleme açısından da gayet iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim.
Evet, buradan Bluetooth kısmına girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi bir kulaklık bağlayarak içerisine yüklediğimiz müzikleri de kulaklık üzerinden dinleyebiliyoruz. Bir arama geldiği zaman kulaklık akıllı saate bağlı olsa bile telefon görüşmesi yapamazsınız. Kulaklık üzerinden sadece müzik dinleyebilirsiniz. Telefona gelen aramayı eğer akıllı saatten açarsanız akıllı saat üzerinden görüşme yaparsınız. Kulaklık üzerinden telefon görüşmesi yapabilmeniz için kulaklığın akıllı saate değil telefona bağlanması gerekir. Böyle de bir ek bilgi vermek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi yüklediğimiz müzikleri şu an direkt kulaklık üzerinden dinleyebiliyoruz.
Saat gördüğünüz gibi HarmonyOS beş sıfır işletim sistemi ile birlikte geliyor. Bu işletim sisteminin yeni bir özelliği, bu iki düğmeye basarak gördüğünüz gibi saatten screenshot alabiliyorsunuz. Bu da otomatikman telefonun galeri kısmına kaydediliyor. Bu özellik iPhone'larda da çalışıyor. Saatin menülerine de göz atalım. Gördüğünüz gibi egzersiz kısmı, egzersiz durumu, aktivite kayıtları, yine formda kal. Geçen sene ile aynı şekilde burada yemeklerinizi giriyorsunuz ve kalori takibi gerçekleştirebiliyorsunuz. Kandaki oksijen miktarı, deri kısmı, yine uyku kısmı. Yine burada sağlık yoncaları, gün içerisinde gördüğünüz gibi sağlığınızla alakalı olan pozitif şeyleri tek kalem altında toplanmış. Stres takibi, nefes egzersizi, arama kısmı, yine bildirimler, müzik, hava durumu, takvim. Gördüğünüz gibi el feneri, pusula özelliği de mevcut. Yine barometre, yükseklik ölçer, yani altimetre özelliği de bulunuyor. Telefonu bul özelliği, ayarlar, rota çizimi, hesap makinesi ve yüklediğiniz uygulamalar. Yine ayarlar kısmında çok detaylı bir şekilde yapılmış. Yani buradan saatin tüm ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. HarmonyOS işletim sistemi beş sıfır ile birlikte
Gerçekten akıcı bir deneyim sunuyor. Yine bu aşağıdaki düğmeye özelleştirme imkanı da mevcut. Yine burada çevrim dışı e, haritaların da bazı ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine zaten otomatik ekran parlaklığı mevcut. Bu arada akıllı saati ister bu menüyle birlikte isterseniz de liste şeklinde kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi efektler, en ufak bir kasma takılma yok. Gayet akıcı bir şekilde menülerinde gezinme gerçekleştirebiliyorsunuz.
Evet, akıllı saatten fotoğraf ve video bildirimlerini alamadığımızı belirtmiştim. Ancak bunun bir yöntemi mevcut. Yani akıllı saat üzerinden fotoğraf açmanın da burada App Gallery kısmına gelerek Photex uygulamasını akıllı saate yüklüyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Photex uygulamasının telefona da yüklüyoruz. Telefon versiyonunu. Buraya girdikten sonra buradan bir fotoğraf gönderiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ben burada kendi fotoğrafımı gönderdim. Fotoğrafı görebiliyoruz. Yani bu özellik açıldığı zaman yine gelen bildirimlerden, örneğin WhatsApp'tan gelen bildirimleri, fotoğrafları göremiyorsunuz. Ancak hani bu da bir fotoğrafın görülmesiyle alakalı bir yöntem denebilir. Yine burada eğer bir metin göndermek istiyorsanız da bunu burada kopyalayıp aynı şekilde Photex uygulamasına girerek burada metin kısmına basarak şu an gördüğünüz gibi metin olarak da geldi. Burada metin kısmına basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi yazı olarak okuyabiliyorsunuz. Burada iki yüz elli karakterle sınırlı. Bu uygulamanın da böyle premium versiyonu varmış. Yani fotoğraf göstermenin böyle bir yöntemi mevcut.
App Gallery kısmında buradaki uygulamaları akıllı saatin içerisine de yüklüyorsunuz. Ancak burada şöyle bir durum var. Bu uygulamaların da çoğunu kullanabilmeniz için akıllı saatin içerisine yüklediğiniz uygulamayı telefona da yüklemeniz gerekiyor. Yine burada Pental haritalar üzerinden girdiğiniz konumları akıllı saat üzerinden takip edebiliyorsunuz. Sağa dön, sola dön gibi. Burada gördüğünüz gibi geçen seneyle benzer şekilde arada bazı eklenen uygulamalar var. Yani açıkçası çok çok kullanışlı oldukları söylenemez. Yine de ufak tefek geliştirmeler her geçen sene yapılıyor.
Uygulama kısmına geldiğimiz zaman Huawei Sağlık Europe uygulamasıyla birlikte akıllı saati kontrol edebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi sağlıkla alakalı tüm istatistiksel verilere erişebiliyoruz. Uyuduğumuz saatler, kalp atış hızımız, haftalık olarak analizleri, yine burada kilo yönetimiyle alakalı bir kısım da mevcut. Şu kısımdaki formda kal kısmından yediğiniz içtiğiniz kısımları ekleyebiliyorsunuz. Bu kısım dört model incelerken güncellenmemişti. Şu an gördüğünüz gibi burada yiyecek de girebiliyoruz. Bu kısım güncellenmiş. Yani bu kısım güzel olmuş. Yine egzersiz kısmında burada koşuyla alakalı hazır antrenmanlar bulunuyor. Keşfet kısmına bastığınız zaman burada uygulamanın V I P üyesi olursanız eğer burada görebildiğiniz gibi hazır şekillendirici veya HIIT antrenmanlar da görebiliyorsunuz. Ancak bunlar sadece işte V I P üye olduğunuz zaman oluyor. Yani uygulama içerisinden de bence V I P üyelik satması Huawei'nin çok bence hoş bir durum değil açıkçası. Yine burada uyku moduyla alakalı veya kadın sağlığıyla alakalı bilgiler de mevcut. Şuradan saatin kadranlarını değiştirebiliyorsunuz.
Yani buradan saatin tüm ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Yine burada ben kısmından da veriler kısmını kendinize göre özelleştirebilirsiniz.
Bu arada iPhone uyumuna geldiğimiz zaman uzaktan iPhone'un kendi kamerasının kamera kontrolü, telefonla görüşme, müzik kontrolü ve bildirim alma kısımları sorunsuz bir şekilde iPhone'la çalışıyor. Mesajlara hızlı yanıtlama, uygulama yükleme, rota takibi, müzik yükleme ve klavye ile cevap gibi akıllı saatin en can alıcı özellikleri iPhone'la çalışmıyor maalesef. Yani bu özelliklerin en azından şu klavye olayı çalışsaydı bence çok hoş olurdu. Yine akıllı saati Android bir cihaza bağlayıp içerisine müzik yükleyip sonra iPhone'a bağlayıp yine kulaklık üzerinden de müzik yükleyebilirsiniz. Yani bu özellik de çalışıyor. G T beş Pro modeli ile G T beş modelinin de ne farkı var derseniz sizin için böyle bir görsel hazırladım. Burada görebildiğiniz gibi yani Pro modelinde tasarımsal açıdan titanyum bir kordon yapısı ve kasa yapısı mevcut. Burada tasarım kısmı biraz zevki kalıyor. Açıkçası ben Pro'ların dizaynını düz modellerine göre daha az beğeniyorum. Yani daha estetik gözüküyor düz modeller. eSIM desteği ve tansiyon ölçümü özelliği yine Pro modellerde de yok. Damar sertliği ölçümü özelliği de G T üç Pro modelinde olan bir özellikti. Yine G T beş Pro modelinde de mevcut. Hani bu arada geçen sene çıkan modelin Pro versiyonu çıkmadı. Bunu da ek bir bilgi olarak vermek istedim. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak klavye üzerinden gelen bildirimlere mesaj verme özelliği en çok beklenen özellikti. Yine çevrim dışı harita, dönüş rotası gibi özelliklerin gelmesi de çok iyi olmuş. G T beş modelinde tasarımsal olarak ufak dokunuşlar yapılmış. Yazılımsal bazı yükseltmeler de yapılmış. Yani alt alta topladığımız zaman evet güzel güncellemeler yapılmış. Ancak geçen sene veya bir önceki sene G T dört olan kişi veya G T üç alan kişinin de en azından bu özelliklerin bazılarından yararlanması gerekirdi diye düşünüyorum. Yani yeni özellik ekleyip bunu da sadece yeni modellere eklemek bence hoş bir davranış olmamış Huawei markası. Buradaki videomda akıllı saatler hangi özelliklere sahipse gerçekten akıllı olur gibi bir sohbet videosu yapmıştım. Burada Google Wear O S işletim sistemi olan Xiaomi'nin veya Samsung'un saatleri, Samsung'un saatleri veya Apple'ın saatlerini kıyasladığımız zaman G T beş modeli onlara göre daha az akıllı bir akıllı saat gibi duruyor. Ancak daha uzun giden pil ömrüyle dikkat çekiyor. Yani onların en büyük eksisi her gün veya maksimum gün aşırı şarj etmeniz gerektiği. Yine o saatlerle alakalı da kanalımda videolar mevcut. Huawei markasının da e, hakkını yememek gerekli. Saatler hem iOS'la hem de Android'la, yani tüm telefonlarla birlikte çalışabiliyor. Burada elinizde G T dört modeli varsa bence beşe geçmeye gerek yok. Yeni alacaksanız ve fiyat farkı çok değilse ve klavyeyle mesaj yanıtlama özelliği, geri dönüş rotası gibi özellikler sizin için önemliyse G T beş modeli alınabilir. Yine iPhone kullanıyorsanız zaten yeni çıkan tüm özellikler G T beş ile kullanamayacağınız için G T dört arasındaki yine fiyat farkı çok olursa G T dört almak iPhone kullanıcıları için bence daha mantıklı olacaktır. Özellikle saatin bir aksesuar olarak takıldığı da düşünüldüğünde premium ve şık yapısı ve uzun pil ömrüyle birlikte G T beş modeli alan kişinin keyifle kullanabileceği bir saat olmuş diyebilirim. Peki siz burada G T beş modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin.
Bu tarz objektif incelemeler yapmam için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Güncel fiyatları için linklerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.